YouTube kanalımın kıymetli takipçileri, bugün 22 Ekim 2024 günlerden salı. Bugün de ülkemizde adli tıp mercilerine yansıyacak olguları irdelemeye ve değerlendirmeye devam edeceğim. Bunlardan ilki beni şaşırtmış vaziyette Adana'nın Sarıçam ilçesinde yaşanan bir olay. Muzaffer E diye bir kişi var. 24 Ağustos'ta intihar etmiş, genç anladığım, ve babası da 44 yaşında Şemsettin E. Oğlunun intiharında etkisi olduğunu düşündüğü Güldane Gerçek var, 20 yaşında. Onun ablası var Gaye Gerçek, 22 yaşında ve bu iki genç kadının annesi var Şenay Gerçek, 44 yaşında. Bu üçü mezarlığa, Buruk Mezarlığı'ymış mezarlığın adı, ziyarete geliyorlar ve Şemsettin E ya onları takip etti ya zaten mezarlıktaydı. Tabancayla üçünü de öldürüyor. Yani oğlu Muzaffer E'nin intiharında etkisi olduğu değerlendirdiği Güldane Gerçek ve onun ablası Gaye Gerçek'le annesi Şenay Gerçek'in üçünü de öldürüp firar ediyor. Şu ana dek yakalanmamıştı. Muhtemelen yakalanır. Neden böyle bir eylemi gerçekleştirdiği ortaya çıkar ama gerçekten şaşırdım. Çünkü 3 kişinin mezara ziyarete gitmesine bir kere şaşırdım. Yani Muzaffer E hani Güldane Gerçek'le ilgili olarak intihar ettiyse onun ablası Gaye Gerçek ve Şenay Gerçek mezara niye anmaya gitmiş? Artı Şemsettin E'nin bu öfkesiyle 3 kişiyi de öldürdü. Oğlu ölmüştü. Yakalanınca 3 kere ağırlaştırılmış müebbet hapis. Gerçekten şaşırdığım bir olgu oldu. Ateş silah ölümü, Adana Adli Tıp ekibi otopsiyi yapacak. İkinci olgu, bu da biraz şaşırtıcı ama çok da şaşırtıcı değil. Onda da şaşırdığım bir nokta var. Şanlıurfa'nın Birecik ilçesinde Gaziantep Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi'nde çalışan bir Devrim Özkan diye profesör titrine sahip birisi var. Anladığım kadarıyla aynı apartmanda bir avukat NBÇ var. Bir de onun annesi LÖ var. Onları darp etmiş, yani onları dövmüş ve bunun üzerine de şu an tutuklanmış iki kadını dövmekten. Üniversite açıklama yapmış rektör. İdari görevlerine son verdik. Tüm canlılara yönelik şiddete ve kadına yönelik şiddete karşıyız diye. Açıkçası üniversitenin bu şekilde etkin pozisyon alması beni şaşırttı. Bugün paylaşacağım son olguda bir Yenidoğan çetesi konusu tartışılıyor. Bununla ilgili videoda çekmiştim. Burada bir bahsi geçen Trakya Tıp mezunu Fırat Sarı diye birisi var işte. PKK mensupluğundan 5 yıl hapiste yattı. Sonra üniversiteye dönüp üniversiteyi bitirdi diye. Anlamadığım şu. Şimdi bu şahıs Fırat Sarı 5 yıl cezaevinde terör örgütü üyeliğinden yatmıştı. Sonra Trakya Tıp'ı bitirmişti. Okulu bitirebilir çünkü üniversite sınavıyla kazandığı için okuma hakkı var ama sonra zorunlu hizmete nasıl gidip kamuda istihdam edildi onu anlamadım. Benim bildiğim belli bir hapis cezasının üzerindeki kişiler kamuda istihdam edilmiyor.
Ama açıkçası bu olguda şaşırdım. Hükümlüler de istihdam ediliyor ama hükümlüler kamuda mı özelde mi onu şimdi tam çıkartamadım. Sanki onlar özelde istihdam ediliyor. O nedenle kamuya alınmıyor diye düşünüyorum ben. Bingöl Kığı'ya gitmiş. 3 yıl zorunlu hizmet yapmış. Bu kısmına şaşırdım. Asıl şöyle bir haber vardı. Bilirkişilik de yapıyor. Bilirkişi listesinde diye. Baktım İstanbul'un bilirkişi listesinde böyle bir şahıs yok. Fırat Sarı diye birisi yok. Çünkü ben hükümlü olduğu için, hani 5 yıl hapis cezası aldığı için bilirkişilik de yapamayacak kanaatindeyim. Çünkü bilirkişilikte kamu görevi kabul ediliyor ve savcıların ve mahkemelerin, hakimliklerin sorduğu sorulara bilirkişilik deniyor. Onlarla ilgili teknik bilgi verilmesine, yani hukuk mahkemeleri, ceza mahkemeleri ve idare mahkemelerine. Ben bu konuda da bilirkişilik yapamayacağı fikrindeyim. Zaten listede adı yok. Artık kamuda çalışması beni şaşırttı. Onda da şüphem var. Ve şu an tabii özel hastanede çalışıyormuş kendisi. Ve Yenidoğan çetesini yönetiyor diye şu an cezaevinde, muhtemelen yüzlerce yıl ceza istenecektir. Zaten sanırım iddianame hazırlandı bu ekiple ilgili. Çok ağır 800 yıl gibi bir şey hatırlıyorum ya da 180 yıl gibi bir şey hatırlıyorum. Çünkü çok büyük iddialar var ve bu iddiaların da arkası kesilmeyecek, daha da artacak. Çok sayıda şikayetçi ortaya çıkacak ve bu Fırat Sarı gerçekten büyük bir uygunsuzluğun içinde ve başı büyük belada. Artı olayın patlaması da anladığım kadarıyla savcı tehdidiyle başlamış daha ziyade. Çünkü gidip savcıyı tehdit edince hukuk mercileri çok daha iddialı harekete geçmiş. Çünkü hep söylüyorum, yani ülkede herkes herkesle kavga edebilir ama yine savcılarla kavga ederken çok dikkatli olmak lazım. Çünkü gerçekten sert ve net bir grup diyorum.